TÜİK'in açıkladığı verilere göre iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş bir bin sekiz yüz seksen bir çift boşandı. Psikolog Sinan Sayar, boşanma aşamasındaki çiftlerde sağlıklı iletişim kurulmamasını, kurulmasını hedef gösterdi. Bir anlık gerginlik ve anlaşmazlıklardan kaynaklı artan boşanmalar sonrası mahkemeler boşanmak için başvuruda bulunan çiftlere evlilik terapistini zorunlu kıldı.
Farklı korkuları olan iki insanın aynı evde yaşamasıyla başlayan bir süreç aslında. Bu süreç içerisinde tabii ki o iki insanın e, anlaşamadığı birçok konu oluyor. Ama bu anlaşamadıkları
Çiftlerin geçen bu süreci daha sağlıklı olarak değerlendirmesi için yönlendirdiği terapistler, evlilik kararı alan çiftlerin evlendikten sonra birbirlerine olan saygı ve sevgiyi korumasını tavsiye etti.
çok ufak sorunları çok büyük hale getirmelerine neden oluyor aynı zamanda. E, mesela e, hanımefendi kırılıyor ve beyefendi ona neden kırılmadığını sormadığı zaman hanımefendi bu defa beyefendi ona neden
Uzmanlar ise kişilerin evlenmiş olsalar dahi birbirlerinin sınırlarını ihlal etmemeleri konusunda uyardı.
Bunun için evlilik e, terapisinde, e, çift terapisinde biz terapiste düşen en büyük görev aslında onların iletişim yollarını çok daha
Urfanatik mikrofonlarına konuşan psikolog ve çift terapisti Sinan Sayar, evlenen, evlenmeyi düşünen, boşanan çiftler için önemli uyarılarda bulundu.
terapi değildir. Toplumda bilinen en büyük yanlışlardan birisi budur. Tabii ki öncelik onların yuvalarını devam ettirmeleri. Çünkü çok zor kurulan bir süreç. Evlilik bildiğiniz üzere e, çok kolay gelen bir nokta değil. Hem maddi hem manevi olarak kişilerin süreç içerisinde çok zorlandığı ve bu sürecin sonunda eğer işte bir de çocukları varsa eğer sürecin devam ettiği bir, bir dört duvar içerisinde süreç devam ederken işte bu iletişimsizlikle beraber gelen sorunlar. Bu sorunların çözülmediği takdirde kişilerin boşanmayla beraber bitirdikleri bir süreç haline geliyor. Çift terapisi ve e, yani çift ve aile terapisi aslında e, insanların çoğunun işte evliliği kurtarmaya yönelik olduğu zannettiği bir süreçtir ama aslında bu süreç böyle değildir. Süreç aynı zamanda e, evlilik bitse dahi sağlıklı bitirme. Boşanma oluyorsa dahi ve ortada bir çocuk varsa.